Akhisar'ın ilk internet haber portalı akhisarhaber.com. Her zaman bir haber önde. Akhisarhaber.com. Akhisarhaber.com'u tıklayın, bir farkınız olsun.
Düşman işgalinden kurtuluşunun 91. Yılı çelenk sunma programını arz ederim. 1. Çelenklerin sunulması. 2. Saygı duruşu, İstiklal Marşı. 3. Akhisar Belediyesi Halk Oyunları ekibinin gösterisi. 4. Çelenk sunma programının sona ermesi. Kaymakamlık
Gel bana, size göre sola. Biraz da ortaya.
Çeleneği.
Yapıştır.
Kim? Ha.
Bıyıkları görüyor musun? Çekemedim. Bekleyelim bir saniye. Hep beraber Aydan Bey. Beyefendi biraz geriye.
5'e salacaktım.
Uğur laf soruyordur şimdi şey Nihat'a. Uğur ağzını kurutuyor. Sağlık gruba gidiyor, beklemiyor yani. Ben böyle
Ebediyete intikal etmiş Türk büyükleri ve aziz şehitlerimiz anısına saygı duruşuna, akabinde İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Hazır ol. Dikkat.
Havaya, eller havaya. Seni gördüm göreli, divane oldum deli. Seni gördüm göreli, divane oldum deli. Gel bana güzel kız, kalbimi çalan Haydi havaya, eller havaya.
Evet şöyle bir bak. Evet, hep beraber şöyle bir bakarsak açılış görüntüsü için. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Ama biz içimizden çekeriz, göstermeyiz pek fazla. Yok. Allah
Bulunmaktayız. Kutlama programını arz ederim. İstiklal Marşı. 2. Günün anlam ve önemini belirten konuşma. 3. Şiirlerin okunması. 4. Akhisar'ın Kurtuluş Savaşı'ndaki yeri ve önemiyle ilgili konuşma. 5. Kurtuluş Günü nedeniyle gelen kürsüye davet ediyorum.
Bizlere kutsal emanetidir. Trablusgarp'tan bu yana savaşıp ayakta durmaya dahi mecali kalmayan bu ülkeyi kolayca işgal edeceklerini sananlar bu halkın onurunu hesaba katmayı unutmuşlardı. Bu halk her ne kadar yorgun ve güçsüz düşse de egemenliği için amansız bir direnişe çoktan başlamıştı. Milletimiz için bir varoluş kavgası olan Kurtuluş Savaşı'nda ordularımız Anadolu'dan İzmir'e ilerlerken Akhisarlılar Reddi İşgal Cemiyeti'ni kurarak bu mücadelenin ön saflarında yer aldılar. İzmir'in kuzey cephesinde sergiledikleri başarılı direnişler sayesinde cephe gerisinde düzenli orduların kurulmasını sağladılar. Ve 5 Eylül 1922 Salı günü Bakılı Saçlı Efe ve Bintepeler üzerinden Gölmarmara yolunu izleyerek gelen 5. Süvari Kolordu Komutanı Fahrettin Altay Paşa'ya bağlı 1. Süvari Tümeni Kolordu Muhafız Bölüğü'nün şehre girip 6 Eylül 1922 Çarşamba günü son Yunan askerini şehrimizin terk etmesiyle hükümet konağına Türk bayrağını çekerek Akhisar'ımız kurtuluşunu ilan etti. Kurtuluşumuzun 91. yılında bu kutsal emanetin üzerinde yaşayan biz Akhisarlılar, kahraman neslimizin onuruyla bu ülkenin neler yaşadığını, bugünlere nasıl geldiğini unutmadan ve unutturmadan yolumuza birlik ve beraberlik içinde devam edip mücadele ruhumuzu ayakta tutmalıyız. Eminim ki Akhisarlar bunu layıkıyla yerine getirecektir. Sözlerime son verirken başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün şehit ve gazilerimizin şükran ve minnetle anıyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Bayramımız kutlu olsun.
Akhisar Zeynep Gülün Öngör Kız Meslek Lisesi öğrencisi Nafiye Bağcan'ı Kurtuluş Destanı isimli şiirini okuması için kürsüye davet ediyorum.
Kabus gibiydi o yıllar. Milletim ağlıyordu. Bir bir paylaşılıyordu yurdumun toprakları. Saltanat taht derdinde ve dağıtılmıştı ordu. Çekilmişti gönderlere işgalci bayrakları. Anadolu mahzun, Anadolu öksüz ve yetim. İnliyordu Anadolu derinden sessiz sessiz. Asırlardır esaret ne bilmeyen memleketim düşman çizmesi altında inliyordu çaresiz. Milletim tüm benliğiyle hazırdı savunmaya. Çelik gibi bir gövde ve mangal gibi bir yürek. Ne top, ne tüfek, ne mermi istiyordu atmaya. Bu tarihi yazmak için bu millete baş gerek.
Mavi gökte süzülen, hür esen şanlı bayrak. Canlar, kanlar verildi, kurtuldu aziz toprak. Senin için varımı söyle sana verelim. Bütün güzellikleri senin için serelim. Bayrak benim bayrağım, sancak benim sancağım. Atatürk sayesinde hep kurtuldu toprağım. Gülsün insanlarımız, coşsun çocuk ve gençler. Bu sese kulak versin spor yapan o dinçler. El ele tutuşsunlar, kardeşçe hep oynasın.
Yılma, üzülme, ümitsizliğe kapılma. Vatan kendine hizmet edenler ölseler de unutmaz sözlerini hatırlayarak bu asımımı, sayın milletvekillerimi, protokolün çok kıymetli üyelerini, kahraman ordumuzun muvazzaf ve emekli olmuş olan saygıdeğer personellerini, sevgili Akhisarlıları ve Hazirunları saygı ve hürmetle selamlıyorum. Saygıdeğer Hazirun, tarih konuşması, tarih dinlemesi birazcık sıkıntılıdır, sıkıntı verebilir. Ama ben sizleri sıkmadan inşallah söz konusu vatan olduğu için efendim sıkılmayacağınızı düşünerek sözlerime şu şekilde başlamak istiyorum. Bilindiği gibi 18 Ocak 7 Mayıs 1919 tarihleri arasında Birinci Dünya Savaşı'nın galip ve mağlup devletleri Arasında Paris Barış Konferansı imzalanmıştır. Yunan Başbakanı Eleftherios Venizelos'un aşırı ısrarı üzerine uzun tartışmalardan sonra galip devletlerin büyüttüğü şımarık çocuk diyebileceğimiz Yunanistan'a İzmir ve civarının sadece askeri istihkamlarını işgal etmeleri için izin verilmişti. Venizelos'un ısrarı Paris Barış Konferansı'ndan 3 ay önce imzalanan Mondros Ateşkes Antlaşması'nın 7. maddesine dayanıyordu. Ki bu maddeye göre kendi çıkarlarının tehlikede olduğu herhangi bir yeri diğer galip devletlere danışmadan işgal edebileceklerdi. Ki bu işgal edilecek topraklar da Osmanlı topraklarıyla sınırlıydı. Venizelos'un işgal iznini almasından sonra Yunan ordusu 15 Mayıs 1919 günü İzmir şehrimizin tamamını işgal etmiştir. 10 gün içerisinde hemen hemen bütün Ege bölgesi işgal altında kalmıştır. Manisa'yı işgal etmekle görevlendirilen 1. Yunan Tümen Komutanlığı'ndan Zafiriou, 23 Mayıs 1919'da Manisa'ya girecek olan Albay Çakalos'a Manisa'nın sorunsuz bir şekilde işgal edilmesi emrini vermişti. 25 Mayıs günü Mutasarrıf Hüsnü Bey'e bir heyet göndererek Manisa'nın kansız teslim edilmesini istemiştir. Esasen daha önce cephanesi alınmış ve kışlaları boşaltılarak askerleri terhis edilmiş olan Manisa'da silahlı resmi orduda kalmamıştı. Mutasarrıf Hüsnü Bey de Yunan heyetine hiçbir mukavemetle karşılaşmayacağını hakkında söz vermiştir. Yunan 5. Alay Komutanı Albay Çakalos kendisini tren garı civarında bekleyen Mutasarrıf Hüsnü Bey ve mahiyetinin sunduğu ekmek ve tuz kabul ederek hiçbir direnişle karşılaşmayacağını da anlamıştı. Saygıdeğer dinleyiciler, İzmir'de, Manisa'da, Dikili'de, Bergama'da velhasıl Yunanlıların işgal ettiği her bir yerde Yunan komutanları ekmek ve tuz ikram edilerek karşılanır. Bunun sebebi ekmeğin kutsal olduğunu hepimiz biliyoruz. Tuz nereden çıktı dersek, İncil'in Matta bölümünde şöyle bir ayet geçer. Hristiyanlar için der ki orada, siz bu dünyanın tuzusunuz. Tuz nasıl yemeklere lezzet verirse siz de bu dünyaya tat ve lezzet vermektesiniz. Bu ayetten dolayı efendim Rumlar, Hristiyanlar kendilerini bir kutsallık atfederler ve bundan dolayı da Yunan komutanlarına her çıktığı yerde tuz ve ekmek ikram ederler.